Böyle uzun uzun düşünüp karar veremeyen insanları ben bir türlü anlamıyorum. Hayat çok hızlı. Seni mi bekler?
Geç mi kaldım?
Yok yok, sen fena değilsin. Yani sizin o ağır abilerden daha hızlısın. Nedir durum?
Teklifini düşündüm.
Ha.
Karar da verdim. Ama önce sana bir sorum var.
Sorun mu?
Sorum.
Ha tamam, dinliyorum.
Babam. Mehmet Emin Altay. Hakkında neler biliyorsun?
Evet. Dediğim gibi babanı severdim. Güzel insandı. Ama bir ara birden ortadan kayboldu. Çok aradım. Sonra öldüğünü öğrendim. Üzüldüm tabii. O adam daha iyisini hak ediyordu, biliyor musun?
Adamın adam. İnfazcı olduğunu söyledi.
Doğru. İnanılmaz bir suikastçıydı. Öldüreceği adamın resmini göstersen yeter. Ne kadar korunursa korunsun indirirdi. Ha, katil miydi? Değildi. Babanın kuralları vardı. Sadece hak edenleri öldürüyordu. Babanla ilgili sorular bittiyse...
Haşmet ve ailesini yok etme emrini neden verdin onu da söyle bari. Babam işin içinde miydi?
Ali Rıza. Arıza mı demeliydim yoksa? Ha? Soru hakkım bitti.
Başka soru yok, bu son soru. Bu konu önemli benim için.
Peki. Ben Levantenim. Babam İtalyandı. Cosa Nostra ile çalışıyordu. Yani İtalyan mafyasıyla. Onların bir kanunu vardır. Omerta. Suskunluk yasası. Senin bu sorduğun soru Omerta'nın kapsamına giriyor. Ben cevap veremem.
Peki. Öyle olsun. Öyle olsun. Teklifine gelince kabul etmiyorum.
Ha. O halde senin buradan sağ çıkmana izin veremem. Çok yazık.
Biliyorum. Biliyorum.
Sakin. Sakin, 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 sakin. Görmüyor musunuz? Adamın namlusu iki kaşımın ortasında. Siz onu vurmadan o beni vurur.
Aynen öyle.
Ama sen de ölürsün. Buna da Meksika çıkmazı diyoruz.
Rukiye anne. Sana kahve getirdim.
Niye zahmet ettin kızım? Sen geldin ya kafi.
Herkes iyi değil mi? Bir sıkıntı yok.
Herkes iyi de ben pek iyi değilim. Biraz sinirlerim bozuk.
Ben senin bir tansiyonunu falan mı ölçsem?
Yok öyle bir şey değil. Hani bazen aklın başka şey der. Kalbin...
Safir,
Az önce saldırıya uğradık. Balaban'ı kaçırdılar.
kim nereye kaçabilir ki benden? Bir şekilde önüme gelecek. Ya yalnız ya kaçıranlarla birlikte.
Ali Rıza kendine çok güveniyor. Benim anlamadığım siz neden ona bu kadar güveniyorsunuz?
Belki de bunu anlamaya çalışıyorumdur Safir. Kime, neye, ne kadar güvenebileceğimi.
Acele etsen iyi edersin. Hadi.
Bu babanın ara sıra kaldığı otelin otoparkı. Tarihi görüyor musun? 12 Aralık 2012. Ne zaman ölmüştü baba?
12 Aralık 2012.
Evet. Yani bu görüntü o ölmeden birkaç saat önceki hali. Yer neresi peki? Boğaz İstanbul Otel.
Mümkün değil. İstanbul olamaz.
Niye sana nerede öldüğünü söylediler?
Annemle gidip Hatay'dan aldım.
Arıza. En güzel yalan içinde gerçek payı olandır.
Saçmalık.
O zaman izlemeye devam et. Bakalım babanın Azrail'i kimmiş?
Safir.
Ta kendisi. Gördüğün gibi. Onu Safir vurdu. Aynı gece cenazeyi Hatay'a yolladılar. Yani babanın katili ihtiyar.
Anne. Anne ne oldu? Annem lütfen. Lütfen annem. Annem lütfen. Korkutma beni ne olur annem lütfen.
Tıpkı senin gibi ben de sözümü tuttum. Sana babanın katilini verdim. Ve teklifim hala geçerli. İhtiyara karşı birlikte savaşabiliriz.
Sen bu mesele yüzünden ihtiyarın karşısına geçmedin. Sen kimin için savaşıyorsun?
Eğer birlik olursak, gerçekten birbirimize güvenmeye başlarsak, o zaman sana her şeyi anlatacağım. Her şeyi öğreneceksin. Söz. Her şeyi.
Evine git Balaban. Ya da her nerede yaşıyorsan. Bir düşüneyim. Seni arayacağım.
Bekliyorum.
Abi ne oluyor? Niye bıraktınız bunu? Nereye gidiyor?
Ali Rıza, Ferit haklı. Niye bıraktın adamı? Niye inanıyorsun bu şerefsize?
Zerre kadar inanmıyorum abi. Ama bu görüntüler gerçek. Babamın adı geçtiğinde ihtiyarın gözündeki öfkeyi gördüm. Görüntüleri sen de izledin. Babamı öldürmüş.
Abi ne diyorsun sen? Babanla ne alakası var? Ne oluyor?
Ferit tamam. Şimdi dur, ben anlatacağım sana. Ali Rıza, bak öbürleri neyse de bu ihtiyar başka. Kadın ortalıkta sütten çıkmış ak kaşık gibi dolanıyor. Gücü malum. Namluyu üzerine çevirirsek...
Namluyu değil kafamızı çevireceğiz abi.
Yanında olacağım. En yakınında. Kimmiş, neymiş, nasıl sırları varmış. Hepsini tek tek öğreneceğiz. Sonra da kafasına sıkacağım. İstediği kadar büyük olsun, istediği kadar güçlü olsun. Tek kurşun yeter devrilmesine, biliyorsun. O kurşunu sıkacak kadar yakındayım. Var bir planım. Merak etmeyin. Abla,
Ali Rıza, ablacığım bir eve gelebilir misin?
ne oldu, bir şey mi oldu?
Annem yani pek iyi değil. Bir tuhaf davranıyor. Gel de bir konuşalım ne olur.
Tamam, hemen geliyorum.
Görüyor musun? Taylar. Nerede baba oğlum? Nerede baba? Hiç. Baba yok, öyle yatıyor. Allah Allah. Ne biçim adam lan bunlar? Kesseler kan akmaz ha bunlardan.
Yani biraz vahşiler.
Ulan bu kadar saattir buradayız. Ağızlarından tek kelime çıkmadı.
İyidir iyidir ya. Susan adamdan zarar gelmez abi.
Tabii canım. Yani genelde... Sen bana mı laf çakıyorsun lan? Bana mı söylüyorsun sen?
Neyi?
Öyle susmak iyidir falan. Gevezeyim mi ben? Onu mu demek istiyorsun? Ne demek istiyorsun sen bana?
Sen içine atıyorsan konuş.
Konuşacağım tabii oğlum. Ne demek yani öyle susmak iyidir falan? Hayır, ne demek istiyorsun? Bir şey demek istiyorsan söyle bana. Bak sen o bıyığı kestin, çok değiştin ha.
Ya bununla ne alakası var abi ya?
O ya. Kardeşim varsa bir derdin söyle, öyle susmak iyidir falan bana dolaylı yoldan laf. Ha?
Tyler. Gel. Gel baba. Aferin. Aferin.
Balaban sen neredesin ya? Ali Rıza aldı. İhtiyara teslim etti dediler.
Uzun mevzu ama sıkıntı yok. Kendisiyle baş başa görüştük diyelim.
Görüştünüz mü?
Ha.
E nedir peki? Kabul etti mi teklifini?